Şimdi son konuşmacımız olarak e, yarım doçent doktor Ahmet Yahya, Yahya Teşneli'ye söz vermek istiyorum. Kendisi Sakarya Üniversitesi'nden geliyor. Elektrik Elektronik Mühendisliğinden. Hacettepe Üniversitesi Fizik Mühendisliğinden lisans doksan sekizde mezun olmuş. Sakarya Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde yüksek lisans ve doktorasını tamamlamış. Elektromanyetik alan şiddeti ölçümleri, antenler ve mikrodalgalar, elektromanyetik sayısal hesaplama yöntemleri konularında çalışmaları var. Sayın hocamıza söz veriyorum.
Evet, sayın moderatör, değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Elektromanyetik alanları ve değerlendirilmesi üzerine konuşacağız biraz. Bazı kısımları diğer hocalarımız ele aldığı için oraları hızlıca geçeceğim. Elektromanyetik e, alan mı, dalga mı, elektromanyetik radyasyon mu? Bunlardan Selçuk Hocam bahsetti tanımlardan. Neyi ölçtüğümüzü belki kısaca söyleyebiliriz. Genellikle birbirine dik olarak yayılan elektrik alan ve manyetik alan var. Bu ikisini bazen ayrı ayrı, bazen bir tanesini ölçüp diğerini hesaplayarak elde ediyoruz. Düşük frekanslarda ikisini ayrı ayrı ölçüyoruz. Yüksek frekanslarda eğer antenin uzak alanındaysak elektrik alanı ölçüp manyetik alanı hesaplayabiliyoruz. Burada uzak alan şartımız var. Çünkü kullandığımız bağıntılar uzak alanda geçerli bağıntılar. Elektromanyetik dalgaları sahip oldukları frekanslara göre sınıflandırıyoruz. Buna elektromanyetik spektrum diyoruz. Yine elektromanyetik alan kaynaklarını yaydıkları elektromanyetik dalgaların frekansına bakarak gruplara ayırıyoruz. Diyoruz ki düşük frekansta elektromanyetik alan e, yayan kaynaklar, enerji sistemleri, demiryolları gibi veya mobil haberleşme gibi yüksek frekansta elektromanyetik dalga yayanlar gibi bunları sınıflandırıyoruz ve bu sınıflandırma bütün elektrikli cihazları içine koyabilecek kadar geniş bir hale getirilebilir.
Ölçüm yaparken kaynaklardan anten bizim için önemli. Anten kılavuzlanmış bir dalgayı boşluk dalgasına çeviren bir dönüştürgeç, bir ara eleman. Uzaya elektromanyetik dalgayı bırakırken her yöne eşit bırakmayabiliyor. Antenin uzaya elektromanyetik enerjiyi hangi yönde ne kadar olacak şekilde bıraktığını bize söyleyen bir takım grafikler var. Bunlara anten paternleri ya da radyasyon paternleri diyoruz. Bunlar temel olarak iki sınıfa ayrılabilir. Her yöne yaklaşık olarak eşit derecede enerji yayan antenler için omni anten olarak adlandırıyoruz genelde. Omni anten paternleri. Diğer bir grup da yönlü antenler dediğimiz uzaya bıraktıkları ışımalar belli bir yöne doğru odaklanmış şekilde olan yönlü antenler düşünülebilir. Burada ikisi için birer örnek var. İlk grafik omni anten için her yöne eşit ölçüde ışıma yapan. İkincisi ise baz istasyonlarında, radyo televizyon vericilerinde kullandığımız yönlü antene örnek. Yakın alan ve uzak alan kavramı önemli antenlerde. Eğer uzak alandaysak elektrik alanı ölçüp manyetik alanı hesaplama imkanımız olabilir veya uzak alanda bulunduğumuzda elektromanyetik dalga düzlem dalga özelliğinde olduğu için bu iyi bildiğimiz ve matematiksel olarak büyük ölçüde çözmüş olduğumuz bir dalga tipi. Dolayısıyla bu dalgayla uğraşmak, bununla ilgili hesapları yapmak konusunda elimizde bir takım imkanlar var. Neresi antenin yakın alanı, uzak alanıdır? Bunun için iki D kare bölü lambda ile hesapladığımız bir mesafe var. Lambda antenin yayın frekansıyla ilişkili, D de antenin en büyük boyutunu temsil ediyor. Bu bölgeden, bu sınırdan daha uzaktaysak o zaman burayı uzak alan kabul edip uzak alan için geçerli olan bütün formülleri, matematiksel bağıntıları kullanabiliriz. Antenlerle beraber baz istasyonlarını biraz tanımak gerekiyor ölçümlerden bahsederken. Bizde yaygın olan iki tip baz istasyonu var bugün için. Biri G S M diye bildiğimiz ikinci nesil, diğeri de üçüncü nesil haberleşme veya U M T S. Bunların aralarındaki en önemli fark, birisi zaman bölmeli erişim üzerine şekillenmiş iki yüz kilohertzlik bant genişlikleri var. Bu bant genişliklerin her birinden sekiz kişiye kadar görüşme yaptırabiliyoruz.
Bütün bu kanalların içinde bir sektör için bir adet kontrol kanalımız var. Bunu B C C H diye ifade ettiğimiz kontrol kanalını kastediyoruz bunu söylerken. Ve bunun dışındaki bütün kanalları da trafik kanalları olarak adlandırıyoruz. Ölçüm yaparken eğer geniş bant ölçüm yapıyorsak bu kanalların hepsinden ölçüm yaptığımız anda anlık olarak yayılan toplam elektromanyetik ışımayı ölçüyoruz. üç G'de bu erişim tekniği biraz farklı. Geniş bant kod bölmeli erişim tekniği kullanılıyor. Daha geniş bir bant genişliği var. beş megahertz, yaklaşık olarak beş megahertz bant genişliğinden bahsediyoruz. G S M'deki kontrol kanalına benzer olarak burada da bir pilot kanalı var. Ve bunun dışında yine görüşme trafiğinin yer aldığı diğer kodlamalar mevcut. Bu kontrol kanallarından niye bahsediyoruz? Bunlar niye önemli? Baz istasyonunun yaydığı elektromanyetik alan şiddeti zamanla değişiyor bildiğiniz gibi. Bu hem yapılan görüşmelerin ya da mobil kullanıcıların konumlarına bağlı, istasyona ne kadar yakınlar, ne kadar uzaklar ve o anda istasyon üzerinden kaç kişi erişim sağlıyor. Bunların sayılarına bağlı olarak elektromanyetik alan şiddeti sürekli değişiyor. Ancak bu bahsettiğimiz kontrol kanalları her şartta, her sektör için bir tane olmak üzere sabit ve maksimum güçte yayın yapıyorlar. En kötü durumu analiz etmek için bu kontrol kanallarının elektromanyetik alan şiddetini ölçüp o sektörde kullanılan kanal sayısı, işte kullanılan kanal sayısıyla çarparak o sektörün maksimum ne kadar ışıma yapacağını bulabiliriz. Bu değer biraz yüksek olabilir ama işte günün değişik zamanlarında elektromanyetik alan seviyesinin azalıp yükselmesi gibi e, sorunlarla uğraşmaktan bizi kurtarabilir. En kötü durumu bulmuş olabiliriz. Yani bu istasyonun e, yapabileceği en büyük ışıma şiddeti nedir? Bu tespit edilebilir. üç G'de bu bu kadar kolay değil. Bu pilot kanalı ölçebilmek için bazı ek cihazlara ihtiyaç duyuluyor ve bir software'e ihtiyaç duyuluyor. Çünkü kullanıcılar bir kodlama sistemi üzerinden e, herkese bir kod atanarak görüştürülüyorlar. Bu kodların çözülüp bir demodülasyon yapılması gerekiyor ve daha sonra ortaya çıkan pilot kanala ve işte tahsis edilen kod sayısına bakılarak en kötü durum analizi yapılabilir.
Eğer uzak alandaysak bir istasyonun yaydığı elektrik alan şiddetini istasyondan sadece doğrudan gelen alan şiddetiyle sınırlı, sınırlı olmak üzere gördüğünüz formülü hesaplayabiliriz. Burada P antenin girişindeki güç, kazanç, elektrik alanı hesap etmek istediğimiz nokta antene göre hangi konumdaysa ona bağlı olarak ortaya çıkacak kazanç değeri. Sabit bir otuz sayımız var. İşte payda da antene olan uzaklığımız var. Bunları yerine koyduğumuzda antenin D kadar uzakta, bu D uzak alanda olmak şartıyla oluşturduğu elektrik alanı hesaplayabiliriz. Veya şu kadar uzakta oluşacak elektrik alanı ne olmasını biliyorsak o elektrik alanı koyarak buradan D'yi de bulabiliriz ki buna güvenlik mesafesi hesabı diyoruz. Bu formülden D'yi bulmaya. Tabii D'yi hesaplarken E'ye koyduğumuz limit değer olacak. Koyduğumuz limit değeri eğer mesleki limitlerden seçersek bulacağımız güvenlik mesafesi mesleki maruziyetle ilgili olacak. Genel halk için olan limitlerden seçersek E değerini bulduğumuz değer genel halk için güvenlik mesafesi olacak. Ölçümleri iki sınıfa ayırabiliriz. Bir, geniş bant ölçümler. Bu ölçümler genellikle geniş bir frekans aralığı için gerçekleştiriliyorlar. Bu frekans aralığında o noktaya ulaşan ne kadar kaynak varsa bunların hepsinin toplam elektromanyetik alan şiddetini elde ediyoruz. Ölçüm cihazının ekranında göreceğimiz sadece bir sayı. Burada gördüğünüz gibi bir nokta yüz beş elde edeceğimiz tek sonuç bu. Buradaki ölçüm cihazı veya probe hangi frekans aralığında çalışıyorsa o frekans aralığı için elde ettiğimiz toplam değer ve tek bir değer. Bu değeri oluşturan on beş yirmi tane kaynak vardı. Bunların tek tek değerleri neydi acaba falan gibi sorulara geniş bant ölçümlerde cevap bulamıyoruz. Ortamın toplamı için tek bir değer elde ediyoruz. Bu ölçümler kolay. Çünkü bu problar izotropik, yani X, Y, Z düzlemlerinde hepsini birlikte okuyup bize toplam bir değer verebiliyorlar. İşte zamana göre, uzaya göre veya limit değerleri yüzdeleri cinsinden bir takım sonuçlar üretmeleri mümkün. Hızlı, basit ve düşük maliyetli, daha sonrasında da elde edilen değerlendirme, değerlerin değerlendirmesi kolay olan ölçümler.
Frekans seçmeli ölçüm, ölçümlere gelince bunun diğerinden farkı bir fre-, e, spektrum analizör, e, veya receiver ve anten kullanarak ölçüm yapabiliyoruz. Bu ölçüm sonucunda ölçüm yaptığımız noktaya ulaşan ne kadar kaynak varsa bunların hepsinin frekansa bağlı olarak tek tek oluşturdukları elektromanyetik alan şiddetlerini ölçebiliriz. Bu ölçüm diğerine göre biraz daha zahmetli. X, Y, Z düzlemlerine antenlerimizi ayrı ayrı konumlandırarak buradan gelecek dataları ayrı ayrı kaydetmemiz, daha sonra bunları işlememiz gerekiyor. Uzun ve zahmetli bir süreç. Ölçümleri yapmak uzmanlık istiyor. Fakat sonunda oldukça detaylı bir dataya ulaşılabiliyor. Tek bir antenle geniş bir bandı kapsamak mümkün değil. Farklı tipte antenler kullanmak gerekebilir. Anten tipine göre bunların X, Y, Z düzlemlerinde konumlandırmaları farklı olabilir. Bunların hepsini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Frekans seçmeli ölçümlere olanak sağlayan ama en azından anten kısmı geniş bant cihazlara biraz benzetilen ve bir ölçüde ölçümleri kolaylaştıran bir takım cihazlar da var. Bunların sağladığı kolaylık antenlerin X, Y, Z ve X ve X, Y ve Z düzlemlerini birlikte ölçebiliyor olması. Sizin anteni ayrı ayrı konumlandırmanızın, e, gerekmemesi. Sonuçta sağladıkları data açısından yine frekans seçmeli ölçümler ve aynı aygıtta datayı sağlıyorlar. Geniş band ölçümde tek bir değer elde ettiğimizi söyledik. Frekans seçmeli ölçümlerde ise burada gördüğünüz gibi alttaki skala frekans olmak üzere o noktaya ulaşan ne kadar kaynak varsa hepsini bir cetvel üzerinde, frekans skalası üzerinde sıralanmış olarak görebiliriz. Bunları gruplar haline ayırabiliriz. F M, G S M, U M T S, televizyon ve diğerleri gibi. Burada istediğimiz aralığı, aralığa bakarak dar veya geniş, kendi isteğimize göre seçtiğimiz frekans bantları için ayrı ayrı elektromanyetik alan şiddet değerleri hesaplayabiliriz. E, maruziyet oranlarını hesaplayabiliriz. Daha sağlıklı bir maruziyet değerlendirmesi mümkün. Geniş bant ölçümde maruziyet değerlendirmesi biraz yaklaşık olarak yapılıyor. Bu ölçümlerde en önemli parametrelerden birisi Resolution Bandwidth.
Ölçümünü yaptığımız kaynakları iyi tanımamız ve ölçüm cihazının resolution bandwidth'ini kaynak sinyalin band genişliğine uygun olarak ayarlamamız lazım. Bu çok önemli. Ölçtüğümüz değeri çok değiştiren bir şey. Burada üç tane örnek var mesela. Üstteki üç grafikten bahsediyorum. Birincisinde resolution bandwidth beş megahertz seçilmiş. Bu bir üç G ölçümü. Dolayısıyla ilk seçilen uygun bir, e, band genişliği. Üstteki kırmızı grafiğe baksanız sıfır ile beş arasında değişen bir genlik görüyorsunuz. bir megahertz seçilmiş band genişliği, aynı ölçüm tekrarlanmış, sıfır ile eksi beş arasına düşmüş. Band genişliği yüz kilohertz'e düşürdü, düşürdüğünde ise eksi on desibellere kadar düşmüş. Yani artı beşten eksi ona yaklaşık on beş desibel bir fark olmuş ki bu desibel cinsinden olan fark lineer skalada çok büyük bir fark. üç katına tekabül edebilecek bir fark. Ölçümleri yaparken prosedür nedir? İki tane yöntemden bahsettik. Bunlar birbirinden bağımsız mıdır? Beraber mi uygulanır? Genellikle çözüm şöyledir. Geniş band ölçüm cihazlarıyla ölçümü yapılacak, e, saha taranır. Burada alan değerinin yüksek olduğu noktalar tespit edilir veya limit aşımları söz konusuysa ya da limite yakın değerler söz konusuysa buralar belirlenir. Daha sonra frekans seçmeli cihazlarla bu belirlenen özel noktalara bakılır. Geniş band ölçümlerde elde edilen değerler tatminkar olabilir, sınırlara çok yakın değildir, sınırlardan oldukça uzaktır. O zaman frekans seçmeli ölçüme başvurulmayabilir de. Ama merak ediliyorsa ortamın ayrıntısı, o zaman geniş band ölçüm değerinin yüksek olduğu bir noktada bu ölçümün yapılması tercih edilebilir. Geniş band ölçüm yaptık. Limitleri aşan ya da zorlayan bir değer bulduk. O noktada frekans seçmeli ölçüm yaptık. Maruziyet oranı hesapladık. Bu maruziyet oranında da sınırların aşılması durumu söz konusuysa o zaman buraya müdahale gerekir. Muhatabı kimse, istasyonu işleten veya ölçümü talep eden bunlarla görüşülüp bunun çözümü aranabilir. Ölçüm yaptıktan, ölçüm değerini elde ettikten sonra bu değerlerin değerlendirilebilmesi için sınır değerlerinin ne olduğunu bilmeye ihtiyaç var. Bunlar bilgi şeyler. I C N R P diye bir kuruluş var malum, Dünya Sağlık Örgütü ile birlikte çalışan. Bunların belirlediği sınırlar var. Düşük frekanslar için iki bin on yılında sınır değerlerini güncellediler. Ee, bazı frekanslarda limitlerde artış oldu.
Eskiden tek bir e, kılavuz vardı bütün frekans bandı için. Şimdi bu kılavuzları ikiye bölüyorlar. Niyet o. iki bin on yılında bir hertz yüz kilohertz çıktı. Bunun öncesinde de statik alanlar için kılavuzları var. yüz kilohertzin üstü için hala eskiden yürürlükte olan doksan sekiz tarihli I C N R P'nin kılavuzu geçerli. Bunun da yakında güncellenmesi bekleniyor. yüz kilohertzin üstünü kapsayacak şekilde.
Sayın Teşneli, toparlayabilirsek.
Limit değerleri geçersek, bir geniş bant ölçümü nasıl karşılaştıracağız limit değerle? Ölçüm cihazının frekans aralığına bakacağız. O aralıkta hangi frekansta limit en düşükse o düşük olan limitle ölçtüğümüz değeri karşılaştırmamız gerekiyor. Genel kural bu. Ama ölçtüğünüz kaynağın işte frekansını biliyor ve ölçtüğünüz değerin o kaynaktan geldiğine eminseniz o zaman bunun dışına çıkılıp ölçtüğünüz kaynağın frekansına göre bir değerlendirme de yapılabilir. Frekans seçmeli ölçümlerin değerlendirmesi zor ve zahmetli dedik. Ee, bunları değerlendirirken her frekanstaki alan şiddetini o frekansa ait sınır değere bölerek bir değer elde ediyoruz. Bunların işte birçok frekansta birçok değer var. Bunların karelerini, e, topladığımızda sonucun birden küçük olmasını istiyoruz. Biri aşmamasını istiyoruz. Bu hesapladığımız sayıya maruziyet oranı deniyor. Bu elektrik alan değeri üstünden, manyetik alan değeri üstünden veya güç yoğunluğu değeri üstünden yapılabilir. Burada da bahsettiğimiz formüller kullanılarak hesaplanmış bir oranı görüyoruz. Ölçüm noktalarını seçmek önemli. Bu ölçüm değerini çok etkileyen bir şey. Burada yazılı dört maddeden ilk ikisi aslında bu iş için yeterli. Halk tarafından erişe-, erişilebilir noktalar olacak. Yerel maksimum maruziyetin olduğu noktalar olacak. Bir dairede ölçüm yapıyorsak o dairede elektrik alan şiddetinin maksimum olduğu noktayı bulacağız. Orayı ölçeceğiz. Orada elde ettiğimiz değeri, e, limitlerle karşılaştırarak değerlendirme yapacağız. Tabii bu ölçtüğümüz yerlerin de halk tarafından erişilebilir yerler olması, erişilemeyecek yerlerde ölçüm yapmamak gerekiyor.
Kaynakların yaydıkları alanların nasıl değiştiğini de aşağı yukarı bilmek gerekiyor ölçüm noktasını doğru kes-, doğru seçmek için. İşte bir yüksek gerilim hattının nasıl, nerede ne kadar şiddetli aşağı yukarı alan oluşturduğunu ya da alanın en azından nasıl değiştiğini bilirsek doğru nokta seçebiliriz. Aynı şey yönlü baz istasyonu antenleri de antenleri için de geçerli. Ana demetin karşısında ölçüm yapmaya çalışıyoruz genelde. Çünkü kazanç en yüksek bu hatta ve ölçüm değeri en şiddetli bu noktada. Örneğin yerleşim yeri içinde bir baz istasyonu anteni düşünürseniz burada kırmızı ve sarıyla işaretli noktalar antenin yaydığı ışınların en şiddetli olduğu noktalar. Antenden sadece doğrudan gelen sinyal yok tabii ölçerken. Propagasyon mekanizmaları var. Yansıyanlar, geçenler, kırınanlar, saçılanlar var. Bunlar da kaynakların sadece antenlerden ibaret olmadığını gösteriyor. Yani sağda solda bir metal obje varsa antenden gelen sinyalle etkileştiğinde bu metal obje de yeni bir anten gibi davranıyor, yeni bir kaynak oluşturuyor. Veya sivri uçlar, keskin kenarlar, bunlara propagasyon mekanizmaları diyoruz. Sadece düşey düzlemde değil tabii, yatay düzlemde de sağa sola doğru hareket ettiğimizde anten paterninin orada da aynı değişimi gösterdiğini biliyoruz. Dolayısıyla hem yükseklik seçiminde hem de yatayda anteni tam karşımıza alarak bunları çözebiliriz.
Toparlayabilirsek eğer soruya da zamanımız kalacak.
Burada ölçümlerle ilgili detaylar var. Kişilerin üzerine taktığımız cihazlarla da bir takım ölçümler elde edebiliriz. Onların günlük yaşamlarını takip ederek veya sahalara koyduğumuz sahaları uzun süreler, üç ay altı ay falan gibi zamanlarda izleyen saha izleme sistemleri var. Bunları kullanabiliriz. Veya simülasyonlarla hesaplar yapabiliriz. Bunları da maruziyet değerlendirme yöntemleri olarak sayabiliriz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Teşneli. Sayın Teşneli, elektrik alan ve manyetik alan farkından ve düşük frekans ve yüksek frekansta ölçümlerin nasıl olacağından bahsettiler. Düşük frekansta ayrı ayrı ölçüm, hem elektrik alan hem manyetik alan ölçümü gerektiğini, yüksek frekans olduğu zaman elektrik alan ölçüp manyetik alanın hesaplanabileceğinden ve antenin öneminden bahsettiği e, ölçümler sırasında ve ölçüm için doğru nokta seçiminden bahsetti.